Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ceviz reçeli yapacağız. Yapımını detaylı çekemedim ama detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle cevizleri soyup sonra kürdan ya da çatal yardımıyla delik açıyoruz ve suya koyuyoruz. 6 saatte bir suyunu değiştiriyoruz ve bunu 5-6 gün boyunca devam ettiriyoruz. 6. gün sonunda kireçli su hazırlayıp cevizleri içinde bir gece bekletiyoruz. Ertesi gün cevizleri güzelce yıkayıp haşlıyoruz. Haşlanırken şerbeti hazırlıyoruz. Haşlamadan sonra birkaç kez arka arkaya suyunu değiştiriyoruz ve hazırladığımız şerbetin içinde bir gece bırakıyoruz. Ertesi gün cevizleri şerbetten alıyoruz. Üstüne 1 kilo şeker, yarım limon suyu ekliyoruz. Ve içine atıyoruz. Kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Sıcakken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatıyoruz. Tarifin detaylarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.